20 Ocak Cuma sabahından herkese selamlar. Ben Salih Mert Uysal. Bugün CIOMarkets canlı piyasa analizinde beraberiz. İyi yayınlar dilekleriniz için teşekkür ederim. Öncelikle bu haftanın kısa bir değerlendirmesini yapalım. Sterlin tarafından salı günü gelen ortalama gelir endeksi verisi 6.4 ile oldukça iyi geldi. İşsizlik haklarından yararlanma başvurusu 19.7 ile beklentiye çok yakın bir veriydi. Çarşamba günü sterlin tarafından gelen tüfe verisi 10.5 ile beklenti dahilinde geldi. Yani bugüne kadar gelen verileri, sterlin tarafından gelen verileri incelediğimiz zaman sterlin tarafında olumlu etki yaratacak verilerdi bunların tamamı. Ta ki bugün gelen perakende satışlar verisine kadar. Bu veri eksi %1 geldi. Beklentisi 0.5'ti. Bu veri sterline biraz değer kaybettirecek şekilde geldi. Birazdan grafiğinde daha detaylı bir şekilde inceleriz. Bugüne kadar bir yükseliş trendindeydi. Salı günü Euro tarafından gelen tüfe verisi beklenti dahilindeydi. Çarşamba günü yine Almanya tarafından gelen tüfe verisi beklenti dahilindeydi. Euro tarafından aslında bu hafta bizi şaşırtacak ekstrem bir haber gelmedi. Bugün saat 1'de Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması var. Lagarde'ın konuşması Euro'yu direkt olarak etki edecektir. Şahin açıklamalarla gelmesi halinde Euro'nun değer kazanmasını bekliyorum. Amerikan doları tarafına baktığımız zaman da pazartesi günü Martin Luther King günü dolayısıyla piyasalar erken kapandı. Çarşamba günü üfe verisi beklenenin altında geldi. Çekirdek perakende satışlar ve perakende satışlar eksi %1.1 şeklinde beklenenin altında geldi. Yani Amerikan dolarının değer kaybettiği bir hafta diyebiliriz. Dün Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvurusu 190K geldi. Beklentinin altında gelen verinin Amerikan dolarına değer kazandırmasını bekliyorduk ama piyasada böyle spekülatif bir etki yaratmadı açıkçası. Bugünün devamında açıklanacak olan verilere bakarsak 16.30'da Kanada tarafından gelen çekirdek perakende satışlar verisi var. Bunun da beklentisi eksi 0.4. Günün son 3 yıldızlı verisi mevcut ev satışları verisi olacak. Onun dışında şu anda dolar endeksi grafiği açık önümüzde. Dolar endeksi analiziyle başlayabiliriz. Pivot bölgenin altında fiyatlaması seyrediyor. 101.800 bandında ve 101.700 101.700 desteğinden güzel bir tepki aldı. Buradan bir yükseliş trendine girdi. Pivotun altına sarktı yalnızca. Yine bu destek takip etmemiz gereken gün içerisindeki en önemli destek 101.700'ün altına sarkması halinde bu düşüş 101.500 ve akabinde 101.300'e kadar derinleşebilir. 101.300 bölgesinin çok güzel bir destek bölgesi olarak çalıştığını görüyoruz. Fiyatlama pivot bölgenin altında seyrettiği sürece ilk hedefimiz 101.700 olacaktır. Burasının da aşılması halinde 101.500'e kadar geri çekilme görebiliriz. Olası bir alıcıların yoğunluğun devamında pivot bölgenin üzerinde bir kalıcılık sağlarsa 102, 102, 102.200, 102.400 yakın bölgelerde takip edeceğimiz en yakın destek direnç seviyeleridir. Euro dolara baktığımız zaman da Euro dolar fiyatlamasının 1.083 seviyesinde günlük pivotun üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Euro tarafından gelen beklenti dahilinde gelen tüfe verileri de Euro'nun aslında birazcık değer kazanmasına yol açtı. Çünkü şöyle bir etki yarattı piyasada. Avrupa tarafından gelecek olan faiz beklentisi artmaya başladı. Bu faiz beklentisinin artmaya başlaması sebebiyle Euro tarafında bir değer kazanımı da söz konusu. 1.083 bandında fiyatlamaya devam ediyor. Burada bir kararsız mum görüyoruz. Doji mumu. Yani fiyatlama sıkışmış aslında 1.084 bandında bu direnci aşamıyor şu anda. Bu kararsız mumun ardından biraz daha kararlı bir şekilde deniyor, bu direnç bölgesini test ediyor şu an. Eğer ki bu direnci kırarsa 1.085, 1.087'li seviyeleri görebiliriz. Euro dolar tarafında takip etmemiz gereken en önemli alt bölgedeki destek seviyesi 1.07600 bölgesindeki destek seviyesi. Bu bölgeyi kaybetmemek çok önemli. Bu bölgenin üstünde kaldığı sürece yön yukarı devam. Ama eğer ki alıcılar yani Amerikan dolarının değer kazanmasıyla beraber bu da gerçekleşebilir. Tekrar 1.07 500, 590, 600 bandındaki bu destek bölgesinin kaybedilmesi halinde bu düşüş çok derinleşebilir. 1.050'lere kadar derinleşebilir. O yüzden pivot bölgenin üzerinde kalması ve en önemli seviye 1.07590 seviyesinin üzerinde fiyatlama devam ettiği sürece yön yukarı demek doğru olacaktır Euro dolar için. Sterlin dolar grafiğini incelediğimiz zaman da yine 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman da RSI'nin 60 seviyesinde olduğunu ve fiyatın buradan geri döndüğünü görüyoruz. Burada RSI'nin 70 çizgisini kesip tepki almış. Çok net bir şekilde görülüyor burada. Bir nevi bir ikili dip çanak formasyonu, minik bir çanak formasyonu da tamamlamış. 1.23-24 seviyesinden bir tepki aldı ve aşağıya doğru düştü. Bu yarım saat önce açıklanan sterlin verileri de bunun değer kaybetmesine yol açtı. 15 dakikalık grafiğinde baktığımız zaman da bunu çok daha net bir şekilde görürüz. Yani burada zaten şu 2-3 hacimli mum veri zamanı gelen mumlar.
Sterlin tarafında destek direnç bölgelerini takip edecek olursak pivot bölgenin altında fiyatlama devam ediyor. Eğer ki bu bölge kaybedilirse, pivot seviye kaybedilirse 1.23300, 1.2300 ve 1.22800 bandı en önemli destek seviyeleri. Ama bu 1.22800 bandındaki destek bölgesinin de kaybedilmesi halinde bu satış baskısı 1.21'lere veya akabinde 1. Yani çok olumsuz bir senaryo olursa 1.19'lara kadar geri çekilebilir ama bunun için çok çarpıcı verilerin gelmesi gerekiyor. Yani Amerika tarafından atıyorum 50 baz puan ya da 75 baz puanlık sert bir faiz arttırımıyla beraber bu da bu şekilde aşağı yönünü çevirebilir. Ama 1.24 bizim sterlinde 24.30, yani şu bölge takip etmemiz gereken en önemli seviyelerden bir tanesi. Bu bölgenin üzerinde bir kalıcılık sağlaması lazım ki sterlinin tekrar eski şatafatlı seviyelerine geri dönmesi için. Yani burası 24, 1.24 çok kritik bir seviye. Burayı aşamadı. Burada bu bölgeyi bir denedi, test etti ama şu anda son gelen verilerle beraber bir aşağı doğru yönelim söz konusu. Ama olur da alıcılar çoğalır, günlük pivotun üzerinde bir haftalık kapanış gerçekleştirirse sterlin nezdinde de aslında birçok şey iyi gidiyor. Muhtemelen bu yükseliş bandı devam edecek. 1.024 500 en önemli takip etmemiz gereken direnç seviyesi. USD-JPY'ye baktığımız zaman da USD-JPY gün içerisinde sert hareketler yapabiliyor bazen. 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman da yani burada geçtiğimiz gün 128 seviyesinden 131'e kadar, 131.500 seviyesine kadar tek bir mumda hacimli bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Şu anda fiyatlaması günlük pivotun üzerinde 128.900 bandında devam ediyor. 128.900 bandındaki fiyatlamada bizim takip edeceğimiz en önemli direnç seviyesi şu anda 129.400 bölgesi. Bu bölgenin aşılması halinde yükseliş trendine girecektir. Bu bölgenin kaybedilmesi halinde özellikle pivot bölgeye kadar bir geri çekilme görülür ve 128.300 bölgesi kaybedilirse bu geri çekilme 127.200 bölgesine kadar devam edebilir USD-JPY'de. USD-JPY'nin grafiğine birazcık daha böyle geniş bir şekilde bakarsak zaten çok bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz bu paritenin de. Amerika tarafından gelecek olan, yani piyasa Fed tarafından gelen faiz konusundaki bir sonraki hamlesini merak ediyor şu anda. Yani 25 baz puanlık bir faiz arttırımı mı gelecek, yoksa bu faiz arttırımını es mi geçecekler, yoksa 50 baz puanlık bir faiz arttırımı mı gelecek? Piyasa bunu merak ediyor Amerika tarafında, Fed tarafında özellikle. Bunun fiyatlaması da söz konusu olacak önümüzdeki günlerde. Yani bir faiz fiyatlamasıyla beraber bu USD-JPY'nin de tekrar yukarıya doğru bir trend dönüşü başlatması oldukça doğal.
Ons altın grafiğine baktığımız zaman da ons altın fiyatlamasının 1930 bandında olduğunu görüyoruz. Yani ons altın diğer ürünler gibi bu Amerikan dolarının değer kazanımından vesaire düşüşlerinden, endekslerdeki sert düşüşlerden etkilenmedi. Çünkü ons altın arka planda besleyen çok fazla etken var. Bunlardan bir tanesi Çin tarafındaki pandemik endişeler. Bir diğeri ilk ülkelerin agresif faiz arttırımlarıyla resesyon riskiyle karşı karşıya gelmesi. Devam eden savaş, Rusya-Ukrayna savaşı, bunların hepsi arka planda ons altını besleyen etkenler. O yüzden ons altında 1900 üzerinde bir kalıcılık sağlaması halinde zaten hedefinin 2000 bandına doğru olduğunu geçtiğimiz yayınlarda da konuşmuştuk. Şu anda 1922 günlük pivot bölgesinin üzerinde fiyatlamaya devam ediyor. Bu bölgenin üzerinde bir kalıcılık sağlaması halinde 1935, 1943, 1956 bizim yakın zamanda takip edebileceğimiz en önemli direnç seviyeleri. Olası bir geri çekilmeyle beraber 1921 bölgesindeki pivot seviye kaybedilirse bu satış baskısı 1910, 1901 ve 1988 seviyesine kadar geri çekilir. 88 bölgesi bu yakın zamandaki en kuvvetli destek bölgesi olarak çalışıyor. Bu bölge kaybedilmediği sürece, yani fiyatlama 1900'ün üzerinde devam ettiği sürece bizim ons altındaki hedefimiz 2000. Bank of America'nın da yaptığı açıklamada gösterdiği hedef nokta burası. Muhtemelen bu yükseliş seyrinin devamında 2000'leri görürsek Rusya-Ukrayna savaşından sonraki 2070 dolardaki zirvesini ben tekrar test edeceğini düşünüyorum. RSI'ye baktığımız zaman da 64'e geldiğini görüyoruz. Burada da RSI'nin tekrar bir yükseliş trendine başladığını görüyoruz. Eğer ki 1936 bölgesindeki direnci kırabilirse 1945 ve 1956 bölgesine doğru ons altın hareketine devam edecektir, yükseliş hareketine. Nasdaq grafiğini inceleyelim. Bu arada devamında Nasdaq, DAX, Brent, WTI ve doğalgaz analizlerim var. Bunların dışında merak ettiğiniz bir analiz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Onu da inceleriz beraber. Nasdaq grafiğini, saatlik grafiğini incelediğimiz zaman da burada pivot bölgenin çok güzel çalıştığını görüyoruz. Pivot bölgeden çok güzel bir tepki almış. 11.334 bölgesinden 30 puanlık bir tepki aldı. 11.364 şeklinde fiyatlamasını devam ediyor. Bu bölge kaybedilmediği takdirde şu anda yönümüz yukarı, yani RSI'de oldukça ortada 50 bölgesinde yönümüz yukarıya diyebiliriz. Şu anda bugün içerisinde görebileceğimiz önemli seviyeler 11.400, yükselişin devamında 11.440 ve 11.500'lere kadar bir yükseliş bandına girebilir.
Ama tabii ki olur da satış baskısı yerse özellikle 11.400 güzel bir destek konumunda çalışıyor. 11.330 da aynı şekilde güzel bir destek konumunda çalışıyor. Burası direnç, affedersiniz. Bu bölgeden bir tepki alıp bu bölgeyi kaybederse, yani 11.300'leri kaybederse bu satış baskısı 11.200'lere kadar geri çekilme gösterebilir. Hatta Nasdaq'taki bu satış baskısı agresif bir faiz artırımı gelirse Nasdaq'da önümüzdeki hafta belki de 11.700 hatta 10.700 bantlarında bir fiyatlamayla karşılaşabiliriz. 11.400, 11.300 üzerinde kaldığı sürece büyük bir problem yok. Ama 11.300'ün altında bir haftalık kapanış yapması Nasdaq için o olumsuz senaryoyu başlatacak ve bu düşüş trendinin devamında bizi 11.000'lere kadar geri geri götürebilir. 4 saatlik grafiğine bakarsak bunu çok daha net bir şekilde görebiliriz. Hatta 10.600'lere kadar bu geri çekilmenin devam edebileceğini görebiliyoruz. Ama tabii ki şu anda 11.300'ün üzerinde fiyatlaması devam ettiği sürece yönü yukarıya demek doğru olacaktır. DAX'ın grafiğine bakalım. DAX'da aslında olumlu şeyler oldu. 15.000 bölgesini kaybetmedi DAX. Haftalık kapanışında 15.000'in üzerinde yaptığı sürece DAX yükseliş trendine devam edecektir. 15.000, 15.100, 15.160, 15.250 bizim gün içerisinde takip edeceğimiz en önemli direnç seviyeleri. Buradan bir satış baskısının derinleşmesi halinde, yani 15.000 bölgesinin kaybedilmesi halinde 14.930 bu bölge çok güzel bir destek bölgesi olarak çalıştı. Buradan tepkisini alıp tekrar yükseldi. Eğer olur da tekrar bir satış baskısına girerse 14.930 bölgesinde kaybederse bu satış baskısı 14.850 ve 14.800 bölgesine kadar devam edebilir. Daha yakın destek direnç seviyeleri veriyorum. Özellikle yayınlarımızı günlük yaptığımız için gün içerisinde gelebilecek olan seviyeleri görmeniz açısından daha yakın destek direnç bölgelerini tercih ediyorum. Şu anda günlük pivotun üzerinde de atmış durumda. 15.000 üzerinde fiyatlamasına seyrediyor. Bugün saat Türkiye saatiyle 13.00'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması var. Bu da DAX'ın üzerinde çok etkili olacaktır elbette. Gün içerisinde DAX nezdinde, DAX fiyatlamaları nezdinde takip etmemiz gereken en önemli şey Lagarde'ın yapacağı konuşmalar olacak. Şu anda fiyatlamasına baktığımız zaman da 15.000'in üzerinde bir kalıcılık sağlaması halinde yön yukarı. 15.000'in altında bir mum kapanışı, saatlik bir mum kapanışı bizim yönümüzü aşağıya doğru çevirecektir. Brent petrol. Brent petrol, dün ham petrol stokları açıklandı Amerika tarafında. Beklenenin üzerinde geldi. 8.4 milyon varil açıklandı bu haftalık ham petrol stokları. Yani beklenenin üzerinde gelen veri aslında ham petrol stoklarını aşağı çeker ama geçtiğimiz yayında da konuşmuştuk. Petrol fiyatlarının üzerinde bir ters fiyatlama söz konusu.
Şu anda petrol 86.54 seviyesinde Brent petrol fiyatlamasına devam ediyor. Yani bu bölgenin bu yükselişin devamında 87.40 bölgesi bizim takip edeceğimiz en önemli direnç bölgesi. Bu bölgeyi de aşarsa 88'e kadar bu yükseliş trendini devam ettirebilir. Olur da bir satış baskısı yerse ve günlük pivot seviyesi kaybedilirse, yani 85.55 seviyesi kaybedilirse bu satış baskısı 84.40, 82 ve akabinde 77 bölgelerine kadar bir geri çekilme de görebiliriz. Petrol fiyatlarının üzerinde de arka planda çok fazla etken var. Amerika tarafında enflasyonu düşürmek için faiz arttırımının yanı sıra petrol fiyatlarının da çok aşağıda tutulması gerektiğini düşünüyorlar. Çünkü petrol lojistik ağında olsun, hayatta olsun birçok yerde ekonomik alanda kullanılıyor ve ne kadar ucuz olursa ekonomi için o kadar iyidir diyebiliriz. Amerika tarafındaki petrol fiyatları baskılandığı sürece, yani özellikle 88-90 dolar bandının üzerine çıkmadığı sürece Brent petrol bu bölgelerden satış yapmak daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. WTI, US Oil, Amerikan Petrol, Ham Petrol. Burada da aynı şeyleri söyleyebiliriz. 70 dolar bandından artık çıktı. 79.95 pivot bölgesinin üzerinde fiyatlamasına devam ediyor. Brent'le hemen hemen paralel ilerleyen ürünler zaten. Aralarında birkaç dolarlık üretimden kaynaklı bir farklılık var. Brent petrol denizden, WTI petrol karadan çıkartıldığı için bu arada üretim kaynaklı bir fiyat farklılığı var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şu anda 81.14 bölgesindeki direnç bölgesini test edecek. Bu bölgenin aşılması halinde 81.88 ve 83 bölgelerine kadar bu yükseliş devam edebilir. 83 bölgesi kritik bir seviye. 83 bölgesinin aşılması halinde daha yüksek 85 ve 88-65 seviyesine kadar bu yükselişin devam edebileceğini söylemek mümkün. Olası bir satış baskısı ile 88 affedersiniz 79.50 pivot seviyesi kaybedilirse 78.83, 78.12, 76.36 bizim yakın bölgede takip edeceğimiz en önemli destek seviyeleri. Doğalgaz analizine baktığımız zaman da bu bölgede 3.13 seviyesindeki desteğin çok güzel çalıştığını görüyoruz şu anda. Bu bölgenin altına sarkmadı. Doğalgaz için geçtiğimiz yayınlarda konuştuğumuz zaman da 2.7'lere kadar fiyatlı bir geri çekilme görebiliriz demiştik. 3'e kadar geri çekildi. Şu anda da kritik bir destek seviyesinde. Bu bölge kaybedilirse, bu bölge kaybedilirse kuvvetle muhtemel 2.7 dolarları doğalgazda bu kış görebiliriz. Ama doğalgazda artık bu düşük fiyatlar gerçekten birçok platformda da bağladığı teminat da çok fazla düştüğü için bence alım fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Yani 3.1 dolardan bir alım gerçekleştirip sadece bunu geçen haftaki seviyesi 4 dolar seviyesinde bir satım yaparsanız 10.000 dolarlık da bir fırsat yakalamış olursunuz. Yani doğalgazda yazınki seviyelerinden ziyade geçen haftaki seviyesine bile yükselmesi halinde yatırımcıya çok güzel bir fırsat sunuyor doğalgaz. 3.13 bandından desteğini aldı ve yükselmeye başladı. 3.26 bölgesindeki pivot bölgenin aşılması halinde tekrar 3.4 ile 4 dolar arasında bir kanal bandına oturması kuvvetle muhtemel. Ama tabii ki bunun için öncelikle fiyatın 3.48'in üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. RSI'ye baktığımız zaman da 28 bölgesine kadar geldiğini ve çok altlarda olduğunu görebiliyoruz. Yani 2 aydır aralıksız bir düşüş trendinde bu bölgedeki desteği de kaybederse 3.50 gün içerisinde görebileceğimiz en yakın seviyeler. 3 bölgesinin kaybedilmemesi çok önemli. Doğalgaz yakın zamanda tekrar bir yükseliş trendine girip 4 dolar şeklinde geçen haftaki fiyat bantlarına oturması için şu anda 3.22'nin aşılması ve 3.48 üzerinde bir günlük kapanış gerçekleştirmesi gerektiğini söylemek doğru olur. Sorularınıza bakayım. Hocam sterlin dolar ve sterlin Japon yeni bakabilir misiniz? Sterlin doları beraber incelemiştik yayının en başında. Yayından sonra en başa sararsanız İbrahim Bey onu siz de izleyebilirsiniz. Sterlin Japon yenine elbette beraber bakalım. Sterlin Japon yeninin fiyatlamasının 159.64 seviyesinde olduğunu görüyoruz. 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman da günlük pivot bölgesinin üzerinde bir fiyatlama söz konusu. Bugün sterlin tarafından gelen perakende satışlar verisinin beklenenin altında gelmesiyle sterlinde bir değer kaybı söz konusu. Bu düşüşün asıl sebebi de odur. Şu anda 159.200 seviyesindeki eski direnç yeni destek bölgesini test ediyor. Bu bölgenin altında bir kapanış sağlarsa 158.600'lere kadar bir geri çekilme, hatta bu geri çekilmenin devamında 157.500 seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ama olup moving average çizgisinden buradan bir tepki aldığını ve ufak ufak yükseliş trendini başlattığını görüyoruz. Alıcıların artması ile 159.600'ün üzerinde bir kalıcılık sağlaması bu fiyatlamanın tekrar 161 bandına kadar çıkması kuvvetle muhtemel olacaktır. Yani öncelikli olarak pivot bölgenin üzerinde bir kalıcılık sağlaması çok önemli çünkü şu anda bir düşüş trendi başlatmış. Bu bölgeden tepki alıp yükselirse 160-200 bölgesinin üzerinde de bir kalıcılık sağlarsa bu fiyatlama 161-200'e doğru gidecektir.
Olur da bir satış baskısı moving average ve günlük pivot bölgesini kaybedersek bugün içerisinde 157-600 bölgelerini dahi görebiliriz. RSI'ye baktığımız zaman da 56 olduğunu görüyoruz. 4 saatlik RSI'nin oldukça ortada. Saatlik RSI'nin de 55'te oldukça ortada olduğunu görüyoruz. Burada da 2 saattir bir düşen trend içerisine girdiğini söylemek doğru olacaktır sterlin Japon yeni için. Bugün için benim söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu haftayı bol kazançlarla kapatmışsınızdır. Önümüzdeki haftada yayınlarımız devam edecek. Ben ve ekip arkadaşlarım size günlük olarak piyasa aktarmaya devam edeceğiz. İyi hafta sonları, bol kazançlar, hoşça kalın.